Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört saat boyunca at bakalım topu ablacığım.
Tamam.
yirmi dört saat boyunca topla bir gün geçirmek çekeceğim. At bana, bana at, bana at. Bana at ablacığım, oynama, bana at. Topla bir gün geçireceğim arkadaşlar.
Yakala.
Ee, arkadaşlar nasıl bir gün geçireceğim ben size hemen anlatayım. Arkadaşlar bugün e, topla bir ablacığım elleme, sen kendi topunu al. Ben video çekeceğim artık bu topla. Dediğim gibi arkadaşlar e, bu e, topumuzla arkadaşlar bir de artık kardeşim e, kamerayı çekmeyi öğreniyor. Artık kardeşim beni çekecek. Ama bugün değil arkadaşlar, e, şaşırtıyor birazcık.
Ben de top.
Ben ona yavaş yavaş öğretiyorum. Yarın belki çekebilir. Topla bir gün geçireceğim. Sektirmeler yapacağız. Daha çok güzel şeyler yapacağız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci videomuz, birinci hareketimize başlayacağız. Topla kapatıyorum. Birinci hareketimizde görüşürüz.
Arkadaşlar.
Birinci videomuzda karşınızdayım. Arkadaşlar ver topu ablacığım.
Aa, benim topum.
Hadi kızım ver. Senin topun değil.
Benim.
Ben oyun video çekiyorum ama. Arkadaşlar şimdi birinci hareketimiz arkadaşlar yerde sektirme. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Tek elinizle sektirebilirsiniz, iki elinizle sektirebilirsiniz. Ama herhangi bir yere değdiğinde yanıyorsunuz. Hayır, vurma. Çünkü ben oyun oynayacağım. Oyun oynayacağım arkadaşlar, şey edecek. Tamam mı ablacığım? Tamam. Çünkü bir, iki, sen oynamadın, ben oynuyorum. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yarı yarı bölüp arkadaşlar, yarı sayılara bölüp herhangi bir hareket de yapabilirsiniz. on kaç, on iki, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Oo, arkadaşlar herhangi bir yere değdiği için arkadaşlar kaybettim.
Yirmi.
Şimdi bu sefer kardeşimin topu yakalamaya çalışacağız. Geç ablacığım o tarafa. Arkadaşlar bu aslında bu videoda kardeşimi almayacaktım yanıma ama çok ısrar etti, ben de oynamak istiyorum dedi. O yüzden ben de onu aldım videomu.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar bu tablomuz doldu. Şimdi ikinci hareketimizde görüşürüz.
Sana da on.
Geri döndüm arkadaşlar. Diğer hareketimiz işte. Arkadaşlar diğer hareketimiz başımın üstünde sektireceğim. Ben topu sektireceğim arkadaşlar. Tek elimle sektireceğim.
İki. Üç.
Ama sen oynama.
Oynuyor.
Yapma ablacığım. <laughs> Of arkadaşlar çok gıcık bir çocuk ya. Arkadaşlar yirmide durdum, yirmiye kadar sektirdim, yere düştü. O yüzden çok yaralım. Üçüncü maddemizde görüşürüz. Madde diyorum ya. Üçüncü hareketimizde görüşürüz. Tekrardan geri döndüm arkadaşlar. Bu sefer kardeşim topu bana atacak. Ben ona atacağım. Bakalım nasıl olacak.
Hadi. Hadi top.
Çok yoruldum. At. Yani topu hiç yanımdan ayırmayacağım arkadaşlar. Yani topla yirmi dört saat geçireceğiz. Çok eğlenceli.
Hadi.
At.
De inşallah. Hadi bu ne abi?
Arkadaşlar bu arada TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. TUANA DEMİRTAŞ yirmi üç arkadaşlar. Birleşik, hepsini birleşik yapıyorsunuz.
Ye ye ye
Aşağıdaki açıklama linkine bırakacağım. At Poyraz.
Gol gol. İki bir lan. İki bir iki bir iki bir.
Ben ikiyim, kardeşim bir arkadaşlar. Geri gol attım.
İki üç beş.
Oley! Oley! İşte kazanamadı. Yes!
Ye.
Oley!
Ben kazandım.
Hayır kazanmadım. At bana.
Ben kazandım.
At bana sıra. Hayır elinle at.
İki. Ay.
<laughs> Onu yere düşürdüm.
Hadi. Hadi.
Birazcık hile yaptım ya, bana ne?
Hadi hadi hadi.
Çık bakayım. Oley arkadaşlar ben üç, kardeşim iki.
Bu sefer ben olacağım.
Ay vuramadı işte.
Ya vurdum.
Sıra ben vuracağım.
Bir kere.
Oley!
Ya ben de kazandım.
Arkadaşlar dördüncü.
Ya sonra. Çok çok kazanmadım.
<laughs> Bak nasıl. Tamam tamam ben kazanmadım. Nasıl bağırıyor arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar dördüncü hareketimizde görüşürüz.
Dur. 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 Dur.
Geri döndüm arkadaşlar. Arkadaşlar şikayet oldu. Arkadaşlar diyorlar ki çok ses çıkartıyorsunuz. Çocuklar geldi, bir tane kadın, saçma sapan bir kadın işte. Geldi diyor böyle, bir de ben anlatmıyorum. Kendimi yormayacağım, yormayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten. Bakın nasıl kaldırıyor yatağı arkadaşlar. Kaldırdı. <laughs> Yalnız dediğim gibi arkadaşlar ya çok gıcık bir kadındı, hiç sevmedim gerçekten, aptal aptal. Gerçekten gelip biz çocuğuz yani arkadaşlar, biz bağırdık mı çağırdık mı şey ettik mi? İşte bilmiyorum arkadaşlar, şikayette bulundular falan. İşte böyle arkadaşlar top oyununa devam etmeyeceğim çünkü çok ses çıkarttım. Her şeyi yarıda bırakıyoruz.
Hem sıkıcı zaten sabahtan beri arkadaşlar evdeyim, oturuyorum.
Uyan, uyan.
Çocuklarınız gelip ses çıkıyor. İlla bir bahane bulmak için yapıyorlar arkadaşlar. Kadın diyor ki ben işte olsaydım siz hasta olsaydınız. Böyle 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 gelin evinde bir misafirlik gezin, çocuğunuzu tek bırakın. Çocuğunuzu çıkarın. Bir de diyor ki anneme diyor kendisi yor, ben kendimi yormayacağım diyor, size anlatamıyorum diyor. Arkadaşlar gerçekten böyleleri çok saçma. İlla bir bahane bulmak için ya da farklı bir şey yapmak için İlla çocuklara ya da ailesine suç atıyor. İlla kavga çıkaracaklar gerçekten. Arkadaşlar sabahtan beri uzanıyorum. Bakın gerçekten tablete bakmaktan boğazım gerçekten gözlerim ağrıdı gerçekten. Bunaldım. Sabahtan beri tablete bakıyorum. Hiç kalktığım yok arkadaşlar. Bir top oynadım. Hemen geldi şeydi. Hemen. Biz çok sık çalışıyoruz. Akşam eve geliyoruz. Arkadaşlar biz top oynarken bile o kadar ses çıkardık mı? Arkadaşlar bu ev öyle gürültülü ki ayak sesimiz bile hemen alta gidiyor. Çünkü çok gürültü gidiyor. Ayak sesimiz bile hemen alta gidiyor. Gerçekten inanılmaz ya. İnanılmaz bir şey ya. Dediğim gibi arkadaşlar ben de çok yoruldum artık. Bu videoda yarıda kaldık. Yine çok özür dilerim sizlerle. Ama gerçekten arkadaşlar sabahtan beri uzanmışım. Yani ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Sabahtan beri uzanmışım yani. Sabahtan beri. Kalktığım yok. Bir video çekeyim dedim. Onu da başıma bela ettiler gerçekten. Arkadaşlar çok konuşmak istemiyorum. Tabletimin şarjı da azaldı. Bu videom böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.